Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım slime artı video tanıtacağım. Arkadaşlar, burada yapmayı denediğim bir slime var. Bu videoyu çekmeden birkaç dakika önce yapmıştım. Siyah oldu, halbuki yeşil kattım. Ve kırmızı katmıştım arkadaşlar. Toz, yani nasıl desem size, şu renk olacağına siyah oldu. Şöyle hiç de kıvamını tutturamadım. O yüzden oynamıyorum. Evime boyası hatta aktı. O yüzden oynamıyorum arkadaşlar. Böyle. 4 yok 5 tane var. Şunu da sayarsak. Bunu kap bulamadığım için yani biraz sonra, yani bu videoyu dediğim gibi birkaç dakika önce çekmeden bunu yapmıştım. Buna kap bulamadım. Birisiyle karıştırmaya düşünüyorum. Ben bunu yapmaya düşünüyorum. Yani tatil olduğu zamanlar nasıl yapıldığını. Çünkü ödev oluyor. Sınavlar falan olduğu için yapamıyorum. Şimdi ilk şundan başlayacağım. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Böyle bir sarı. Bir dakika, şöyle ışığı doğru alayım da rengi gözüksün. Arkadaşlar aslında bu şeffaftı. Sim katınca simin boyası aktı. Ses duyuyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar bu uzuyor ama biraz sert olduğu için tam uzamıyor. Şöyle göstereceğim. Tek elimle çekiyorum videoyu şu an. Yani sol elimle şu an tableti tutuyorum. Tabletle video çekiyorum bu arada. Bu böyle arkadaşlar. Tıraş köpüğüyle yaptım bunu da. Tıraş köpüğü aslında çok olacaktı da tıraş yani böyle oynadıkça elimde kaldı parçaları. Hatta kapta da kalıyor böyle. Çok pof bir slime bu. Gerçekten ama çok az, çok küçük oldu. Şöyle. Arkadaşlar uzaması lazım. Şöyle aşağı doğru uzuyor. Ben küçük parçadan tutuyorum. Çünkü dediğim gibi sol elimle video çektiğim için uzatamıyorum. Normalde bunlar uzuyor. Arkadaşlar böyle. Ben şunun kenarlarındakini de toplayıp hemen geliyorum. Evet, topladım ama bir parça da hala yapışık arkadaşlar. Yani toplam böyle bir şey oluyor işte şu daire kadar.
Düştü. Bu da böyle. Şimdi sıra arkadaşlar yeni yaptığımda. Yeni yaptığım bütün hepsini kullanarak yaptım. Şöyle şu kadar. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Çok şöyle puf oldu. Bir dakika arkadaşlar. Tableti bir yere dayıyorum şu an. Evet, dayadım. Bir dakika arkadaşlar. Bir sorun çıktı, onu halledip hemen geleceğim. Evet. Bu hepsinden daha hoş, büyük oldu. Evet arkadaşlar, dediğim şey böyle. İşte böyle uzuyordu arkadaşlar diğerleri de. Ama dediğim gibi şu kurudu. Aslında bu da uzuyor arkadaşlar. Şöyle, ama çok yavaş çekmeniz lazım bunun için. Çünkü sert oldu. Bu o kadar güzel olmadı. Eskiden yumuşacıktı. Bunun gibi. Bunu renk katmamıştım arkadaşlar. Şeffaf olmasını beklerken böyle beyaza benzer güzel bir renk oldu. Ben bunları şişirmiştim bir videomda. Şişiyordu arkadaşlar yani. Bunların yapımını da söyleyeyim size. Boraks lazım. Oyun jeli ya da su bazlı tutkal. Ama su bazlı yapanlar da var. Ama ben yani oyun jeliyle yaptım arkadaşlar. Böyle oldu. Boya katabilirsiniz. Şimdi boraks suyun içinde karıştırıyorsunuz. Sonra oyun jelini katıyorsunuz. Oyun jelini koyuyorsunuz kaba. Kalıyor kapta. Sonra içine borakslı suyu katıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Zaten böyle topak topak oluyor şöyle içinde. Sonra boya katmak isterseniz boya katıp karıştırıyorsunuz. Sonra slime'ınız hazır zaten. Şöyle arkadaşlar uzuyor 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 uzuyor. Ama şöyle çekerseniz kopar arkadaşlar. Şöyle şu kadar şöyle bak, gördüğünüz gibi böyle kopuyor arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar dememin sebebi ağzım alışması. Çünkü okulda bayağı yani arkadaşlar diyorum. Şöyle böyle uzuyor işte. Tıraş köpüklü olanı gösterememiştim. Şimdi dayamışken hazır tableti göstereyim. Bu da uzuyor. Çok uzamıyor çünkü küçük dediğim gibi. Çok güzel sesler çıkıyor bundan.
Bunun yapımını da çekerim arkadaşlar isterseniz ama eğer yani anlattığımda anladıysanız yani yorumları yazın, yani anladım çekmen gerek yok diye çekmem o zaman arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abonem bayağı çoğalmış yani eski haline göre. Ben bunun içinde bir yani kutlama videosu çekeceğim. Evet, bu da böyle gerçekten. Şu şekilde bu gayet güzel oldu. Altın sarı rengi, yani altın sarısı gerçekten şeklini aldı. Bu birazcık, bu ondan daha sert. Yani sert demeyeyim de böyle akışkan ama donuyor böyle buzluktaki, nasıl desem, buzlar gibi donuyor. Şeklini alıyor 2 dakika içinde. Ama gerçekten bu ondan daha sert. İlk yaptığımı attım çünkü birazcık oynadıktan sonra böyle çekilmez hale geldi. Ortadan ikiye kopmaya falan başladı. Sevmediğimden dolayı attım ama o da bunun gibi bir şey olmuştu. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu o kadar uzamıyor. Buz kalıbı şeklini aldığı gibi, yani buzu nasıl olsa çekemezsiniz, uzatamazsınız. Bu da öyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu da böyle uzuyor. Bu gerçekten çok güzel uzuyor ama bir süre sonra kopuyor küçük olduğu için. Aynı tıraş köpüğü yaptığım gibi. Bunu elime alıp oynamak istiyorum. Yeni yapmıştım bunu. Dediğim gibi yani ilk videoya başlamadığımdan önce söylemiştim. Kaşımı da battı. Parmak izimi de görüyorsunuz şurada zaten. Almak istemiyorum ama bir alacağım arkadaşlar. Aa, boyası akmıyor. Dur. Azıcık hafif akıyor. Uzuyor ya. Ha, ya da uzamıyormuş. Fikrimi değiştirdim. Gerçekten bayağı boya akıyor. Gördüğünüz gibi elim ne hale geldi şimdi. Siyah oldu. Yani bu siyah gözüküyor ama yani aslında bu yeşil, yani şu renk olmalı.